Adaptasyon. Adaptasyon nedir? Canlılar beslenme, barınma, üreme, avlanma ve düşmanlarından korunmak ve hayatlarını sürdürmek için adaptasyon gösterir. Örneğin penguenler perdeli ayakları sayesinde hızlı yüzer ve deri altında depolanmış yağ kitlesi vücut sıcaklığının korunmasını sağlar. Yine deve kuşları çok hızlı koşabilmek için uzun ve güçlü ayaklara sahiptirler. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için bulundukları ortama uyum sağlamak zorundadır. Canlıların yaşadıkları ortama uyum sağlamalarına adaptasyon yani çevreye uyum adı verilir. Adaptasyonlar hemen gerçekleşmez ve çok uzun yıllar alır. Adaptasyonlar yaşama ve üreme şansını artırır. Adaptasyonlar kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılırlar. Adaptasyon örnekleri. Kaplanlar ve aslanlar keskin diş ve çene yapısına sahip olduğundan yakaladıkları avın kaçmasına engel olabilir ve avlarını rahatlıkla yiyebilirler. Bukalemunun renk değiştirmesi, besin bulmasını kolaylaştıran, dişi bukalemunların dikkatini çekmeye ve rakip erkek bukalemunları korkutmaya yarayan, ayrıca avcılara karşı korunmak için gerçekleştirdiği bir adaptasyondur. Develer çöl ikliminde yaşayan canlılardır. İstedikleri zaman su ve besine ulaşma imkanları kısıtlı olduğu için hörgüçlerinde yağ ve su depolarlar. Bir diğer özellikleri ise kirpiklerinin uzun, kulaklarının kıllı yapıda olmasıdır. Bu sayede çölde yaşanan kum fırtınalarından gözlerini ve kulaklarını koruyabilirler. Güvelerin renkleri ağaç gibi konaklarının rengine yakındır. Bu durum onların avcılarından korunarak av olma şanslarını düşürür. Böylelikle yaşama şansları artar. Çölde bulunan bitkilerin yaprakları çok küçük. Hatta kaktüste olduğu gibi diken şeklindedir. Böylece buharlaşmayı azaltarak yapraklardaki su kaybı önlenmektedir. Köpek balıklarının sırt ve karın bölgelerindeki renkleri farklıdır. Bu durum su içinde diğer balıklar tarafından görünmelerini zorlaştırır. Bu da köpek balıklarının avlanmasını kolaylaştırır. Mantisler kuru dal ve çalı şeklindeki görünümleriyle hem avlarını kolaylıkla yakalayabilmekte hem de av olmaktan korunabilmektedirler. Tırpana balığının kuyruğu elektrikli yapıdadır. Elektrik vererek düşmanlarına karşı kendini koruyabilirken aynı zamanda da çiftleşme için bir cazibe oluşturarak üreme şansını artırmaktadır. Doğal seçilim nedir? 1800'lü yılların ortasına kadar İngiltere'de bir endüstri bölgesinde açık renkli, benekli gece kelebekleri ortamla benzer renkte olduklarından düşmanlarından korundular. Böylece sayıları arttı. Endüstrileşme ile çevre kirlendi ve is nedeniyle karardı. Bu ortamda açık renkli benekli gece kelebekleri kolay fark edildiklerinden avlandı ve bu kelebeklerin sayısı azaldı. Bu ortamda açık renkli benekli gece kelebekleri kolay fark edilebildiklerinden avlanıldılar ve bu kelebeklerin sayısı azaldı. Koyu renkli olanlar ise çoğaldılar. Bu çevre şartlarına uyum sağlayan koyu renkli benekli gece kelebeklerinin yaşama şansı Artarken diğerlerininki azalmıştır. Canlılar hayatta kalabilmek için çevreleriyle ve birbirleriyle sürekli mücadele eder. Bu mücadele sonunda yaşadığı ortama uyum sağlayabilen canlılar yaşamlarını sürdürürken uyum sağlayamayanlar yaşamını devam ettiremezler. Buna doğal seçilim adı verilir. Doğal seçilim kendiliğinden ve yavaş yavaş gerçekleşir. Böylece yeni nesiller uyum yeteneği gelişmiş, daha güçlü canlılardan oluşur. Doğal seçilim ile çevreye en iyi uyum sağlayan ve güçlü olan canlılar hayatta kalmakta, uyum sağlayamayanlar yok olmaktadır. Doğal seçilim adaptasyon sonucunda gerçekleşir. Canlılar arası rekabet, iklim şartları, beslenme, hastalıklar doğal seçilimin nedenlerindendir. Varyasyon nedir? Ortak bir atadan gelen, çiftleştiğinde verimli döl oluşturan bireyler aynı türdendir. Örneğin insanlar, kutup ayısı, Sibirya kurdu ve benzeri aynı türden canlılardır. Dünya nüfusu yaklaşık 7,8 milyardır ve bu kişiler içerisinde birbirine tıpatıp benzeyen insan bulmak neredeyse imkansızdır. Yani 7,8 milyar farklı insan. Bu bize aynı tür içerisindeki çeşitliliği gösterir. Aynı türün bireyleri arasındaki bu çeşitliliğe varyasyon yani çeşitlilik denir. Doğal seçilim sonucu hayatta kalan bireyler taşıdıkları özellikleri gelecek nesillere aktarmışlardır. Bu nedenle günümüze kadar gelebilen canlılar atalarından farklı bazı özellikler taşırlar. Böylece tür içindeki çeşitlilik yani varyasyon oluşur. Örneğin iki tilkiden soğuk bölgelerde yaşayanın kulakları kısa ve burnu küçük, sıcak bölgelerde yaşayanın ise kulakları daha uzun ve burnu daha büyüktür. Benzer şekilde kutupta yaşayan ayılar beyaz, ormanda yaşayan boz ayılar ise kahverengi renge sahiptir. Varyasyonun sebepleri nelerdir? Varyasyona sebep olan temel olaylar döllenme, parça değişimi ve mutasyonlardır. Döllenme, eşeyli üreyen canlılarda döllenme olayı tür içerisindeki çeşitliliği sağlayarak varyasyonun sebepleri arasında yer alır. Parça değişimi, mayoz bölünmede homolog kromozomlar arası gerçekleşen parça değişimidir. Tür içi çeşitliliğe katkı sağlar. Mutasyonlar, canlıların geçirmiş oldukları mutasyonlar da varyasyona sebep olabilmektedir. Varyasyonlar kalıtsal mıdır? Varyasyonların bazıları yavru bireylere aktarılırken bazıları aktarılmaz. Bunun sebebi varyasyonların sadece eşey hücrelerinde meydana gelirse sonraki nesillere aktarılabiliyor olmalarıdır. Örneğin mayozda gerçekleşen parça değişimiyle farklılaşan genler üreme hücreleriyle yavru bireylere aktarılır. Modifikasyonlar varyasyona neden olsa da kalıtsal değildir. Vücut hücrelerinde meydana gelen varyasyonlar mutasyonun olduğu bireyde kalır ve aktarılamaz. Çevrenin etkisiyle de bireylerde varyasyon gözlemlenebilir. Bu tür değişiklikler bireyin DNA'sını değil, sadece dış görünüşünü etkiler ve kalıtsal değildir. Yani nesilden nesile aktarılmaz. Örneğin çuha çiçeği 25 ile 35 santigrat derece sıcaklıkta beyaz çiçek rengine sahipken 15 ile 25 santigrat derece sıcaklıkta kırmızı çiçek rengine sahiptir. Yazın tatile giden bir bireyin ten rengi koyulaşırken kışın tekrar eski haline döner. Dişi arılar doğduklarında aynı özelliklere sahiptir. Fakat arı sütü ve bal ile beslenen dişi arılar kraliçe arı olurken polenle beslenen dişi arılar işçi arı olurlar. Bunlar kalıtsal olmayan varyasyonlara örneklerdir.